Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere yeni karakteri çıkarttım. Adı da zaten gördüğünüz gibi Frank. Destansı karakter. Zaten bende bir tane destansı kalmıştı. O da Frank'ti. Göstereyim isterseniz. Hiç destansım yok. Gizemliler, efsaneviler ve kromatikler kaldı sadece arkadaşlar. İsterseniz hemen Frank'le bir tane ele girelim arkadaşlar. Şimdi görevlere bakalım.
Buna ikimiz sıkışırsak alırım.
Ha. Frank'le bir savaş topuna girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Frank'le dalıyoruz. Vur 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 vur. Evet güzel, çok iyi. Arkadaşlar alabil alalım şunu. Şöyle.
Aa, alacağım onu, alacağım onu. Aldım onu.
Şöyle golümüzü çaktık arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şok. Alın bakalım. Arkadaşlar kupası düşük olduğu için çok kolay oynanıyor. Yani adamlar basit. Şimdi yirmi sekiz kademede bir tane şey varmış. Savaş kutusu. Bakalım basketbolda bu Frank'te nasıl oynanıyor. Ona göre o görevi bitireyim. Arkadaşlar biz de oynar mısın? Canım sıkılıyor ya. Siz de isterseniz gelin de beraber oynayalım arkadaşlar.
Ne?
Hemen.
Dayı eldeyim bir saniye ya.
Arkadaşlar şimdi at bakayım. Hadi hadi öldürüyoruz. Vur şunu. Vur. Leo sen onu alırsın, ben de şunu alıyorum. Aldım onu. Ver bana Leo pası. Sen atamıyorsun Leo. Attı cidden lan.
Evet öldüm değil mi? Allah'ım ya.
Şöyle bir ultiyi çıkalım şuraya. Bak arkadaşlar şöyle bir şöyle bir basket atılır buraya. Dene. Olmadı arkadaşlar ya. Nita sen nereye? Şöyle bir alalım. Bu el bizde arkadaşlar, bu el bizde. Çak şuna bir tane.
Vur şuna, vur vur vur. Vur vur. Al şunu. Ya. Colt. Sen de şöyle bir üçlük atalım ya. Ben de atamıyorum ki arkadaşlar. Denk getiremiyorum aslında. Atamıyorum değil de. Hadi girdi arkadaşlar. Son anda sekti arkadaşlar ya. Son anda sekmeseydi o kesin basketti arkadaşlar. Aslında Frank'te de güzel oynanıyor. Yavaş. Tamam, bir kere vuruş yapalım. Şöyle bir ultiyi de çaktım. Tamamdır. Şöyle bir Poco'ya Poco'ya da vurduk mu? Tamam. Jesse de zaten üçlük puan attı. Hemen maç bitti. Bir maç daha atalım. Böyle böyle maç atalım da. Bu ara bir görevi bitirelim de. Jeton alalım ya cidden. Zaten jeton, jetonum çok az. İki kademe ilerleriz olsun. Bunu bitiririm. Vur vur vur. Bunlar kolay. Dal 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 dal. Hadi lan Jesse. Giriyordu giriyordu ya.
Bir tane da başlayacağım ama.
Hadi be.
Susun bakayım. Sus bakayım.
Hadi be Jesse. Vuralım şuna. Evet. Çok iyi. Vur. Vurduk. Vurduk. Şuna da vurduk. Tamam. Jesse üçlük yaptı. Hemen maç bitti arkadaşlar. Dört. Neredeyse bitiririz ya. Böyle böyle ilerlersek dört, beş desek beş. Geliyoruz ya, iyi. Bunları da alalım arkadaşlar. Şöyle dal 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 dal. Aslında zorlar arkadaşlar bunlar bize ya. Cidden arkadaşlar normalde zorlar bizi de bunlar. Bot oldukları için zorlamıyorlar. Al sen şöyle, durdurdum onu. Jesse adı ne yapacaksan yap şimdi. Güzel şu puan attı Jesse bize. Jesse iyi atıyor ya. Bizim kadar iyi. Çok bizim de iyi atıyordu ya.
Kimin arabasıydı o?
Bizden daha iyi atıyor.
Mustafa'nın mı?
Ne?
He?
Ya yok.
Kimin arabasıydı?
Hmm, arkadaşlar on maç, on maç, on maçta kazandık mı bitti arkadaşlar.
Ya ne gelmedi ki araba.
on maç sonra bin joten, bin joten ve tamamdır arkadaşlar. Sonra tamam. Hadi be, görevleri yapalım da arkadaşlar. Bu videoda bir mega kutu falan açabiliriz. Görevleri yapıp olmazsa videoda devamı getiririm. Devamını getiririm.
Vur. Şuraya ulti çak ya. Ya bak. Ultimi de boş boş yere kullanmak istemiyorum. Tamam hadi bu atarsanız siz. Helal. Helalsiniz ya. Helal. Şöyle şok. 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 Evet arkadaşlar bu kadardı. Onu da atma adama. Tamam sonunda ya. Şöyle bir tane daha ulti geliyor. Al bakayım. Bu sen at, bende o. Tamamdır. Arkadaşlar hızlı hızlı maçı bitiriyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Hızlı hızlı maçlarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı maçlarımızı bitirdiğimize göre tamam. Arkadaşlar böylece böylece tamam. Yani binliği açtığımızda şey de yapabiliriz. Kutu da açabiliriz sizin için arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar ya. Bu videoda da bir şey karakter çıkarsa. Hadi be geçir. Hayır, sekti ya. Sekmeseydi ya iyi olurdu. Al bakalım. Hayır hayır hayır, öldüm öldüm öldüm. İyi aldılar arkadaşlar bana ya. Ama benim canım bayağı yüksek arkadaşlar ya. Al bakayım sen. Sen de al. Sen de al. Sen nereye böyle Penny ya? Sen basket mi atacaksın? Arkadaşlar ben şimdi şöyle basket geçiririm ben buraya. Arkadaşlar bak bu sefer kesin basket. Benim basketim böyle olur işte. Evet arkadaşlar basketimi attım. Şöyle geçir geçir geçir. Kaçamazsınız ki. Hop. Ve hadi be. Arkadaşlar neredeyse oluyordu ya.
Anladın mı? İşte usta hepsini çıkarttı.
Ya yeter size de ya.
Dövmeyi çıkarttı.
Delirttiniz ha.
Ustam hep su.
Ya yeter de.
Ellerimi acıttı, ellerimi çok acıttı.
Bir pas ver. At şuraya at. Onu da atamadı ya.
Ee, seven, bak bir tane çıkarttım da ne kadar seven.
Al. Al yeter ya. Yeter.
Öyle hiç kırılmayı dedi o.
Yeter. Sen de benim bırak Poco.
Öyle kuvveti yaptım ki hiç kırılmadı.
kırk yıl aradığında benim buldun.
Kırıldı kollarım çok acıttı.
Aynen Spike, çok iyi attın onu. Ben bunlara ulti çakacağım ya.
Yazık onları kesmek günahtır.
Yeter.
Onlar insan bir yere lazım olur.
Hmm. Arkadaşlar çok iyi ulti yaptım. Üçüne ulti kullandım. Yes mi? Yiyorsun mu? Lesie. Değişik bir adı var Spike'ın da. Bunu okumaya çalıştım arkadaşlar. yedinci maç çok iyi gidiyorum arkadaşlar. yedi, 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 on dört arkadaşlar. Hadi be arkadaşlar yenebiliriz. Bitirebiliriz ya.
Ama
Bitirebiliriz arkadaşlar. Bu video da kısa sürsün. Bu elden sonra ben kasarım zaten. Açacağım kutularda videoyu çekerim arkadaşlar.
çümelenecek. Ondan sonra çümelde yok.
Neyse. Arkadaşlar Buzz'ı görüyor musunuz ya? Buzz'ı görüyor musunuz arkadaşlar?
Ha, oraya tavuk olur ama bir tepe lazım.
Çok iyi oynuyor. Zaten Buzz çok iyi bir karakter. Kesin yani gerçek adamlar geldi bile. Aynen, gerçek adamlar geldi.
O içerisi badana olacak.
Durduralım mı şunu?
Badanayı da bir işi
Şöyle bir çakalım diyecektim. Ya adama baksana arkadaşlar. Adam çok iyi bir pas verdi bak. Attı ya arkadaşlar, iyi attı.
Gelip olsa oradan abdest gelir.
Al. Zaten arkadaşlar yeneceğimiz kesin.
Gelip ben geliyor.
Olsun ya, burada bitiririz maçımızı. Bu elden sonra bitiririz maçımızı.
Nerede? Ha?
Çık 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 çık.
Şaka köşeye koymak da
Hadi. Oy, üçlük attım arkadaşlar.
koyağını kap.
Son anda bir üçlük attım. Arkadaşlar top.
Ay, aç.
Top.
Çöp ekmekten insan korkuyor.
Kaç hemen kaç.
Köşeye koymak daha iyi. Çöp ekmekte e, çöp ekmek insan korkuyor.
Hadi be arkadaşlar, az daha giriyordu ya.
İnsana korku giriyor.
Onları durdurmanın bir yolu olmalı. Şunu.
Ben gideyim çamaşırları asılayım da.
Güzel. Atamadı atamadı atamadı. Şurayı da geçirdim.
Adresi yok mu?
Arkadaşlar tamamdır. Şuradan geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hadi. Girdi mi?
Gelmedi mi?
O çok iyi olur. İşte arkadaşlar çok iyi girdi. İki pası da ben attım ha. Evet arkadaşlar, o videomuz bu kadardı.
Ben çok yoruldum. Abi oradan buraya geldim. Ha o zaman kedi gelmiş.
kırk sekiz kupa olmuş. İyi. Evet arkadaşlar.
Şaşırdım.
Bu arada da abim de on altı bin kupa oldu arkadaşlar.
yirmi dört sene üstüne ha o zaman kedi girmiş.
Arkadaşlar kulübümde göstereyim de gelin ya.
Ee, pencereden.
Lütfen.
Hep şaşırdım.
Abim de oynuyor alenda. Abim Murt çıktı dün.
Ee, her şeyimi batırdım, yıkıldım, sildim, su vurdum, astım, yıkanacak kaldı.
Onun kanalından izleyebilirsiniz. Böh Stars. Oradan da izleyebilirsiniz istersen. Evet arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı.
Çok çalıştım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.